These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with the whole ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers.
Merhaba arkadaşlar, OnlyOne'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bir önceki bölüme gitmek için ekranda çıkmış olan önceki butonuna tıklayabilirsiniz. O da çok güzel bir bölümdü. Atarlandım baya. Evet. Tekrar OnlyOne'a devam ediyoruz. Ve Dart özelliğini almaya baya bir yaklaştık. Adam vurdu, süper. Come on baby, let's go party. Gel. Allahu Akbar. Ça. Ah götüm. Ah bir daha götüm. Ah bir daha götüm. Bir kalbim kaldı. Şaka maka. Ananın ya. Abi direkt öldüm. <laughs> Ya, saçma saçma şeyler yazıyor ölünce. Adamı sinir ediyorlar ya. Adamı sinir ediyorlar. Şimdi Allahu Akbar taktiğini kullanacağım. Oh. Slime'a Matrix yaptım. Çat çat çat. Bunun kaç canı var acaba? Çok merak ediyorum. 3 4 5 5 canı varmış, tamam. Ah acıdı. Ha, sesler bug'da kaldı. Adam ah, ah yapıp duruyor. Hasar alırsam belki düzelir. Dur hasar alayım. Düzelme. <laughs> Ya ses bug'da kaldı. <laughs> Neyse. Bir şey olmaz herhalde o kadar. Yaratıklar spamlanınca düzelir herhalde. Yeter. <laughs> Adamın sanki bir yerine bir şey oluyormuş gibi. Heh tamam düzeldi. Dart özelliği ne kadardı bir bakayım hemen. 9000'miş. Az kalmış. 1000. Abi. Merhaba abilerim. Oo. Merhaba. İbine. Ya öleceğim yine ya. Ya geliyor göt. Bak bağırma hayvan gibi. Abi hemen cooldown doldu anasını sattımının.
Abi nasıl ölüyorum ya? Nasıl ölüyorum? Nasıl? Nasıl? Öf. Tamam, bu sefer düzgün oynayacağım. Bu sefer dalga geç. Abi ciddi misin ya? Tamam, bu sefer cıvıtmak yok. Bu sefer düzgün bir şekilde oynayacağım. Evet. Tamam. Bay bay. Şu okçulara. Abi dibine girince ok atıyorsun ya. Yapay zekan sıçayım senin. Gider misin? Ya <laughs> abi nerede? Hı, tamam, ikisi de aşağı uçtu. Sen ne kadar bu kadar ibnesin. Ya kalp düştü. Tüh. Seni de öldüreyim gel. Tamamdır. Hoppa. Tamam, düştü. 8240. Şunu hemen düşürmek istiyorum. Şöyle. Ya abi! Ağzına sıç. Tırtma okçu, gel buraya. Ağzına sıçtım okçusu. Bak yine gelecek bak. Hop vurdu. Aferin sana. Helal. Aferin. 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 Kalkan almam lazım yoksa tek yerim. Böyle adamlara fazla bize vururken vurmadan böyle vurmaya çalışarak öldürebiliriz. Tamamdır. Şöyle. Sen de öl. Ölmedin. Öldün. Tamam. 3 kalbim var. Tamam, bu da öldü. Hala 3 kalbim var. Canımı doldurmam lazım. Golem bak. Oha. 3 kutu kalkan gitti. Bir kutu daha gitti, süper. Ya vurma. Oha, hayvan gibi şey yapıyor ya.
Şu okçu da oradan at at bir de at at. Hah. Gel buraya, kaçma. Golem de bir vuruyor uçuruyor ya. <laughs> Abi. Öl artık. Öl artık. Öl. Götüme şaplak atacak arkadaki. Abi kaç canım var Allah aşkına ya. Oh be. Öküz öldü. Top. Sen de öl. Tamamdır. Zorlamaya başladı artık son bölümler ya. Oha. Sandık geldi ama anahtar gelmedi. Aha, anahtar. İbine. Bana ateş topu atamaz. Anladın mı? Oh güzel. Kalkan kalkan kalkan. Görev kalkan toplama görev galiba. Tabii kalkan aldım bir tane şey oldu. Biraz arttı o bar. Az kaldı. 300 daha. Ha, regen. Regen de güzel özellik aslında. Canımız doluyor. Ama ben dartı almak istiyorum. Ondan sonra regen'i alırız. Regen pasif özellik. 8 saniyede bir canınızı yeniliyor. Bir kutu. Of vurdu. Hayır. Ya şu iskeletler çok sıkıntı ya. İktiriyor. <laughs> Uğa. Kaçtım. Tamamdır. Evet, kendi okuyla kendisini vurduk. Tamam, ikisini birden attım. O da öldü. 8800 oldu. Az kaldı ya. Biraz daha biriktirirsek umarım 8830 az kaldı. Yaklaşık 170 falan kaldı. Onu da bir toplarsak. Şu sarılar da bir... Ya yine bug'da kaldı ses. Abi oha ya. Ben tek kişiyim. Tek tek gelin. <laughs> Abi bug'da kaldı.
Çekil. Ya çekil! <laughs> Öleceğim. Tamam, o okçu öldü. Bırak o oku evlat. Kastı. Oyun kasıyor şu an. Gider misin? Abi öldüm. Allah belanı. Of. Çok zor ya. Çok zor, çok zor, çok zor. Video ne kadar olmuş diye bakayım ben hemen. 10 dakika olmuş. Bundan sonra geçmeye çalışırsam bir 10 dakika daha olur. O yüzden hiç uğraşmayayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Bir diğer videoyu muhtemelen uzun yapacağım çünkü bu video kısa oldu. Biraz 10 dakika oldu. Neyse. Bay bay.